on altıncı asırda yine bir Fransız elçisi şöyle der. İstanbul'da ve Osmanlı ülkesindeki nizam ve intizam için. Nizam ve asayiş inanılmaz derecede kuvvetliydi. Geceleri şehirleri muhafaza için elinde bir sopa ve fener ile gezen tek bir kişinin dolaşması kafiydi. Halbuki Paris'te aynı vazife bir kıta askerin başında bir kumandan ile zorlukla yap, yapılabiliyor diyor. Düşünebiliyor musunuz Müslümanlar? Koskoca İstanbul. O zaman bir milyon nüfuslu ki dünyanın en büyük merkezlerinden birisi. Ve sokaklarda elinde fener, bir elinde sopa, bir insan koskoca şehrin, mahallenin asayişini temin ediyor. Niye? Hikmet o bir kişide değil, o toplumda.